Merhaba arkadaşlar. Denizhan gelişti. Skyblock'un kaçıncı bölümüydü? Arkadaşlar unuttum şimdi, ben yazarım. Hatırlayıp da YouTube'un oraya. Şu an torç koyalım ya. Tamam, koyma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralara ev yaptım. Çok güzel oldu. Aa! Lan. Evet arkadaşlar, buraya ev yaptım. İlk önce arkadaşlar şu yerleri böyle tahtayla merdiven gibi dizdim. Sonra bunları koydum. Sonra biraz uzattım oradan. Şöyle zeminle yaptım. Üst katı da yaptım. Evi yaptım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Üst kat depo gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi crafting table alalım. Buradaydı. Koyalım buraya. Fırınları. Şurada 3 tane var ama. Şuraya bir tane kalmasın yani arkadaşlar. Şuraya da bir tane. Buradan fırını açabiliyoruz. Ama şey açılmıyor. Bunu kıralım. Kırdık bunu. Tamam arkadaşlar, böyle oldu işte. Ve şimdi aşağı inelim. Evet arkadaşlar. Şurada. Hop. Oo, çok iyi atladık lan. Şimdi şunu da buraya diğer chest'e koyalım. Koy bunu da. Chest'i chest'in içine koyuyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi geçelim şöyle. Atlayalım şuradan. Bunları alacağız. Bana seviye verme. Sen benim seviyeme bak. Lan olmadı. Yağmur yağmasın. Level. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu göstermiştim zaten.
Şimdi buradan çıkalım. Şuradan girersek hadi lan. Hadi. Çıkamayacağız. Kaldık burada. Şuradan çıkalım işte ya. Ne gerek var buna. Ama ben uçmayı istiyorum arkadaşlar. Ben survival'da olup uçmayı istiyorum ben. Olmayacak mı ya? Ah. Elim acıdı. Evet arkadaşlar. Şimdi yani girelim, hadi şuna gir ya. Neden o diyor? Bir şey yaptık. Buradan uçma şeyini göreceğim ya. Bakalım uçabilecek miyiz? Bu ne? Ana! Arkadaşlar harita bulduk. Ana! Harita bulduk. Harita bulduk arkadaşlar. Evi gösteriyor arkadaşlar. Evi gösteriyor. Arkadaşlar harita bulduk, çok güzel. Bu dursun. Şimdi arkadaşlar. O nasıl bir şey ya? Vallahi güzeldi ya. Mimi Map. Shopee. Shopee aynen. Yapınca şey gidiyor mu? Evi gösteriyor bu. Aa, düştüm. Şunu şuraya koy, neden aldın onu? Koy şuraya. Şimdi bakalım başka neler var. Sprint. Uçabiliyor mu? Harita bulduk arkadaşlar. Süper.
Çok hızlı koşuyoruz. Arkadaşlar çok hızlı koşuyoruz. Arkadaşlar çok hızlı koşuyoruz. Çok hızlı koşuyoruz. Ana lan? Ne oldu lan? Buradan doğmayacak mıydım ben? Sonra bana getir. Lan! Nerede benim envanterim? Ya tamam, gerek yoktu ya. Çok hızlı yürüyoruz. Arkadaşlar çok hızlı yürüyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan koşalım hadi. Çok hızlı yürüyorlar arkadaşlar. Bu dursun, sevdim ben bunu. Başka ne var? Enable. Uçmak mı? Uçmayı istiyorum çünkü. Yok, uçmak değil. Ama burada haritaya gerek yok ki arkadaşlar. Haritaya gerek yok arkadaşlar. Sonra yaparız. Shopee, Shopee, Happy, Shopee. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı koşuyoruz. Hop. Ana. Ana ölmedim. Arkadaşlar ölmedim. Burada ölmez miyim? Arkadaşlar ölmüyorum. Bu ne biçim şey?
Bulamıyorum o yeri. Dur bir dakika arkadaşlar. Show me that. Ölelim şurada. Burada doğduk. Tamam arkadaşlar. Show me'yi açmıyormuşuz. Şöyle gelelim. Lan ya. Arkadaşlar şimdi burayı uzatalım ya. Evet arkadaşlar, biraz daha uzatalım yani. Arkadaşlar Skyblock serimizin sonlarına doğru geliyoruz. Yani sonlarına doğru geliyoruz yani biraz. Belki ya belki bırakmam. Şuradan girelim şöyle bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lan düştüm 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 aa. Aa. Burada doğdum.
Geri geri şov yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Buraya ev yaptım güzelce. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Son olarak.